Merhaba ve bugünkü derinlemesine ama analizimize hoş geldiniz. Bugün masaya yatırdığımız konu doğrusu oldukça sarsıcı. Avrupa Birliği'nin temel hakları ve hukukun üstünlüğünü sorgulatan yeni bir yaptırım dalgasıyla kendi vatandaşlarını hedef alması.
Evet, durum gerçekten de çok ciddi.
Elimizdeki kaynak da Avrupa Parlamentosu üyesi Michael von der Schulenburg ile yapılmış çok detaylı bir röportaj. Yani içeriden bir bakış açısı sunuyor. Amacımız da bu yaptırımların tam olarak ne anlama geldiğini, Avrupa'nın temel değerleri için, ifade özgürlüğü için ne gibi sonuçlar doğurabileceğini birlikte anlamak. O zaman hadi bu konuyu bir açalım.
Kesinlikle açalım ve şunu en başta belirtmek lazım. Bu konu sadece listedeki o 59 kişiyi ilgilendirmiyor. Kaynağın da altını çizdiği gibi bu olay aslında sistemin kendisinde, yani yapının kendisinde ortaya çıkan çok daha derin bir çatlağa işaret ediyor. Herkesi ilgilendiren bir durum.
Bir liste yayınlıyor ve bu listede AB ve İsviçre vatandaşları da dahil 59 kişi var. Ama dinleyicilerimiz için netleştirelim, bu basit bir para cezası falan değil, değil mi? Etkileri çok daha kalıcı.
Kalıcı kelimesi bile hafif kalır, hatta yıkıcı demek daha doğru olur. Kaynakta da kullanılan ve durumu bence tüyler ürpertici bir şekilde özetleyen tarihi bir terim var. Vogelfrei.
Vogelfrei, o ne demek?
Bu Orta Çağ Alman hukukundan gelen bir terim, bir kişinin kanun dışı ilan edilmesi demek. Kelime anlamı kuşlar kadar özgür.
Kuşlar kadar özgür. Kulağa bir şey gibi geliyor ama sanırım değil.
Hiç değil. Bu özgürlük istediğini yapma özgürlüğü değil, tam tersi. Herkesin size zarar verme, hatta sizi avlama özgürlüğü demek. Modern karşılığı bir nevi sivil ölüm.
Bir dakika, avlanması serbest mi? Bu inanılmaz korkutucu bir benzetme. Yani bu insanların modern toplumdaki bütün koruma kalkanları, bütün hakları ellerinden alınıyor mu?
Tam olarak bu oluyor. Şöyle düşünün, bir sabah uyanıyorsunuz ve banka hesabınızın dondurulduğunu öğreniyorsunuz.
Aman tanrım.
Kiranızı, faturalarınızı ödeyemiyorsunuz. Markete gidip yani temel ihtiyaçlarınızı karşılayacak paraya bile erişiminiz yok.
İnanılmaz.
Herhangi bir iş sözleşmesi yapmanız, gelir elde etmeniz, hatta seyahat etmeniz yasaklanıyor. Sosyal ve ekonomik hayattan tamamen siliniyorsunuz. Hayatınız ne zaman biteceği belli olmayan bir şekilde askıya alınıyor.
Bu bir insanı toplumun dışına itmek demek resmen. Onu görünmez kılmak ve beni kaynakta en çok sarsan şeylerden biri de şuydu, bu uygulamanın resmi gerekçesi Rus propagandası olsa da listede başka konularda konuşan insanlar da varmış. Mesela Gazze veya Afrika politikaları hakkında eleştirel görüş belirtenler. Bu detay işin rengini tamamen değiştirmiyor mu?
Kesinlikle değiştiriyor. İşte burası bu yaptırım mekanizmasının asıl amacının ne olabileceğine dair çok önemli bir ipucu veriyor bize.
Eğer listede farklı konularda ana akım anlatının dışına çıkan başka sesler de varsa, o zaman bu araç artık belirli bir ülkenin propagandasını engellemekten çıkıyor.
Genel bir susturma aracına dönüşüyor.
Aynen öyle. Genel olarak sosyal medyadaki muhalif düşünceyi, bağımsız sesleri bastırmak için tasarlanmış bir silaha dönüşüyor demektir. Kaynağında dediği gibi bu, doğrudan fikir çeşitliliğine yönelik bir saldırı.
Peki durumun vahametini anladık ama benim aklım hala şuna takılıyor. Bütün bunlar nasıl yasal olabiliyor? Yani hukukun üstünlüğüyle övünen Avrupa Birliği'nde bir insan mahkeme kararı olmadan, kendini savunma hakkı bile olmadan nasıl birden bütün haklarını kaybedebilir?
İşte o soru bizi meselenin en can alıcı noktasına, en şok edici bilgisine getiriyor. Sorunun kaynağı Lizbon Antlaşması'nın ta kendisi.
Anlaşmanın kendisi mi?
Evet, anlaşmaya göre Avrupa Konseyi'nin, yani bu yaptırım kararlarını alan kurumun dış politika ve güvenlik alanında aldığı kararlar Avrupa Adalet Divanı'nın yargısal denetimine tabi değil.
Durun durun, bunu doğru anladığımdan emin olmam lazım. Yani sizi suçlayan kurum aynı zamanda son kararı veren merci ve bu kararı sorgulayabileceğiniz daha üst bir mahkeme yok mu?
Maalesef yok. Temyize gitme, itiraz etme hakkınız yok.
Bu modern demokrasinin temeli olan güçler ayrılığı ilkesini dinamitlemek demek değil mi?
Tam olarak bu anlama geliyor, kaynakta bu durumun krallık rejimlerine benzetilmesi boşuna değil. Kral hem yasayı yapıyor, hem kimin suçlu olduğuna karar veriyor ve kararına kimse itiraz edemiyor. Burada da benzer bir yapı kurulmuş.
Bir hukuki kara delik yani.
Tam anlamıyla bir hukuki kara delik. Bir kez içine düştünüz mü çıkış yok.
Ve bütün bu süreç tamamen kapalı kapılar ardında işliyor, onu da anlıyoruz kaynaktan. Normalde bizi temsil etmesi gereken Avrupa Parlamentosu üyeleri bile bu toplantıların tutanaklarını göremiyor. Kim ne oy vermiş, hangi kanıtlar sunulmuş bilmiyorlar.
Evet, bu da şeffaflık ilkesinin tamamen ihlali. Normal bir mahkemede her şey kamuya açıktır, suçlama nettir, kanıtlar sunulur, savunma hakkı kutsaldır. Burada bunların hiçbiri yok. Sizi kimin hangi somut delile dayanarak propagandacı diye etiketlediği tamamen bir sır.
Peki gelelim o etikete. Bu insanların işlediği iddia edilen suç ne? Dezenformasyon yaymak. Kulağa çok ciddi geliyor ama bunun yasal bir tanımı var mı?
İşte meselenin en keyfi ve tehlikeli kısmı da tam olarak burası. Kaynaktaki en çarpıcı ifşalardan biri şu. Bazı parlamento üyeleri Avrupa Komisyonu'na resmi olarak soruyorlar. Dezenformasyon kavramını yasal olarak nasıl tanımlıyorsunuz diye.
Ne cevap gelmiş?
Gelen cevap inanılmaz. Böyle bir yasal tanım mevcut değil.
Şaka gibi.
Yani insanlar ne olduğu yasal olarak bile tanımlanmamış bir suçtan dolayı hayatlarını bitiren cezalara çarptırılabiliyorlar.
Aynen öyle.
Bu hukukun üstünlüğü değil, resmen keyfiliğin üstünlüğü demek. Bu mantıkla yarın hoşlarına gitmeyen her eleştiriye dezenformasyon diyebilirler. Sınır nerede?
Sınır yok çünkü tanım yok, yasal bir tanım olmayınca neyin dezenformasyon olduğuna o anki siyasi atmosferde küçük bir grup insan karar veriyor. Bu hukukun en temel prensiplerinden birini, yani suçların ve cezaların kanuniliği ilkesini açıkça ihlal ediyor.
Ve bu durumun yarattığı o büyük çelişki kaynakta çok net ortaya konulmuş. Bir yanda Avrupa Parlamentosu binasının duvarlarına yansıtılan o dev düşünce özgürlüğü sloganı, başka ülkelerdeki gazetecilere verilen ödüller, diğer yandaysa aynı kurum kendi AB vatandaşlarını sırf ana akım anlatıdan farklı bir şey söyledikleri için mahkemesiz, yargısız cezalandırıyor.
Sakharov ödülü, evet.
Bu ikiyüzlülük nasıl açıklanabilir?
Yerinde bir tespit. Kurumun dışarıya yansıttığı idealize edilmiş bir yüzü var. İnsan hakları, demokrasi, özgürlük şampiyonu ama içeride tam da bu değerleri ezen karanlık bir mekanizma işliyor. Bu kurumun kendi değerlerine olan samimiyetini sorgulatan çok derin bir ahlaki kriz aslında.
Pekala, tabloyu netleştirdik sanırım. Ağır bir ceza, itirazı imkansız kılan bir yasal boşluk ve ne olduğu bile belli olmayan bir suç. Bütün bunlar bana bir panik havası, bir tür aciliyet hissi veriyor. Bu adımlar bir özgüvenin değil, sanki kontrolü kaybetme korkusunun bir işareti gibi. Büyük resimde neler oluyor? Neden şimdi?
Bu çok yerinde bir gözlem. Kaynağın analizi de tam olarak bu yönde. Bütün bunlar Avrupa'da giderek yayılan bir savaş hali zihniyetinin en belirgin semptomları. AB, Rusya ile resmi olarak savaşta olmasa da Ukrayna üzerinden fiili yani de facto bir savaş yürütüyor. Ve tarih bize şunu gösteriyor. Devletler kendilerini böyle varoluşsal krizlerin içinde bulduklarında kamusal anlatıyı kontrol etmek her şeyden önemli hale gelir.
Yani amaç, savaş zamanında halkın moralini ve desteğini yüksek tutmak için herkesin aynı marşı söylemesini sağlamak mı?
Aynen öyle. Bir savaş yürütürken halk desteğini sürdürmek için karmaşıklığa yer yoktur. Net bir biz ve onlar, iyi ve kötü hikayesi yaratmanız gerekir. Gri alanları gösteren, acaba politikamız doğru mu, bu savaşın bedeli ne olacak gibi sorular soran muhalif sesler bu siyah beyaz anlatıyı bozar.
Ve o zaman bu sesler artık meşru bir eleştiri olarak görülmüyor.
Görülmüyor. Artık düşmanın işini kolaylaştıran, savaş çabalarını baltalayan beşinci kol faaliyetleri olarak görülmeye başlanıyor.
Bu analiz tarihteki birçok örneği akla getiriyor. Hatta kaynakta da tam bu duruma oturan bir kavrama atıf yapılıyor.
Savaş kötü gitmeye başladığında liderlerin kendi hatalarını sorgulamak yerine suçu içerideki hainlere atma eğilimi. Alman tarihindeki sırtından bıçaklanma efsanesi yani.
Çok doğru bir tarihsel bağlantı. Bu, politik sorumluluktan kaçmanın en klasik yoludur. Kaynağın analizi de bu paralelliği kuruyor. Ukrayna'daki savaşın gidişatı beklendiği gibi olmadığında, stratejimiz yanlıştı demek yerine
İçerideki propagandacılar yüzünden kaybettik demek daha kolay.
çok daha kolay bir politik çıkış yolu sunar. Bu yaptırımlar da işte bu iç düşman anlatısını yaratmanın ve ona karşı bir şeyler yapılıyormuş gibi göstermenin bir aracı olarak okunabilir.
O halde bu derinlemesine analizimizden çıkardığımız kilit noktaları bir toparlayalım. Avrupa Birliği ne olduğu yasal olarak tanımlanmamış bir dezenformasyon suçlamasına dayanarak hukukun temel direkleri olan şeffaflığı ve temyiz hakkını tamamen ortadan kaldıran gizli bir mekanizmayla muhalif sesleri ekonomik ve sosyal olarak yok ediyor.
Ve bu durumun ciddiyeti sadece bizim yorumumuz değil, yine kaynakta bahsedilen eski bir Avrupa Adalet Divanı yargıcıyla saygın bir uluslararası hukuk profesörü tarafından hazırlanmış bağımsız bir hukuki mütalada da bu durum tescillenmiş. Ve bu iki hukuk uzmanının vardığı sonuç çok net ve sert. Bu yaptırım eylemleri Avrupa Birliği'nin kendi temel yasalarına göre bile yasa dışıdır.
O mütalada kullanılan çok güçlü tarihi bir ifade var, değil mi? Durumun vahametini anlatan.
Evet var. Raporda AB'nin bu adımla Rubikon'u geçtiği belirtiliyor. Bu, Jules Caesar'ın geri dönüşü olmayan bir yola girdiğini ilan ettiği o meşhur ana bir göndermedir.
Yani geri dönüşü olmayan bir yola girildiğini söylüyorlar.
Aynen öyle. Bu uzmanlara göre AB hukukun üstünlüğü konusunda geri dönüşü olmayan bir yola girmiş durumda. Bu basit bir idari hata değil, sistemin temel felsefesinin terk edildiğine dair çok ciddi bir uyarı.
Bu da bizi son ve en önemli düşünceye getiriyor. Bu meselenin sadece listedeki 59 kişiyle ilgili olmadığını anlamak hayati önem taşıyor. Burada yaratılan emsal, yani bir grup siyasetçinin kapalı kapılar ardında mahkeme kararı olmaksızın tanımı bile olmayan bir suçtan ötürü insanları tüm medeni haklarından mahrum bırakabilmesi, bu gelecekte bambaşka amaçlar için kullanılabilecek bir Pandora'nın kutusunu açıyor.
Kesinlikle.
Kaynak, Avrupa Birliği'nin tam da bu tür keyfi devlet gücünü önlemek, hukuku bireyin güvencesi kılmak için bir barış ve hukuk projesi olarak doğduğunu hatırlatıyor. Size bırakacağımız son düşünce de şu. Belirli değerleri korumak için yaratılmış bir kurum, tam da o değerleri yok etmeye başlarsa, bu durum o kıtanın ve o değerlerin geleceği için ne anlama gelir?